Oğlum anladın değil mi bak planı?
Planı anladım da ben hayatımda bu kadar saçma bir plan duymadım yalnız.
Ne yapalım oğlum o zaman, diyelim ki çocuğu da Cengiz doğurmuş ha?
Vallahi daha mantıklı.
Lan git işine odaklan, adamı uyuz etme. Komşu kızı kız!
Çocuğu ben doğurdum. Benim ağzımdan erkeklerle şey yapmış.
Cengiz, ne saçmaladığını anlamadım ama bu yalancı için fazla çabalama.
Ya ama ayıp ediyorsun bak komşu kızı.
Ayıbı sen mi öğretiyorsun bana? Hem çocuğun annesini ayıp edip hem de peşimden koşan yalancı.
Ya bak komşu kızı, ben o kadını tanımıyorum.
Aa aşkım, ne demek tanımıyorum?
Ablacığım siz.
Emlakçı.
Bir dakika, bir dakika. Hatırladım.
Ya bu olaya bir tek ben mi yabancıyım anlamadım ki.
Ablacığım o zaman size ev satamamıştık ya. Şimdi bak yeni bir daire var elimde. Ben hemen onu size göstereyim.